Sürekli dolandırıcı haberi paylaşıyoruz sizlerle. Çünkü ne zaman bir yenilik, ne zaman teknolojik bir reform hayata geçecek olsa dolandırıcılar anında onu yok etmenin, insanları dolandırmanın bir yolunu buluyorlar. Şimdiki haberimiz kulağa biraz tuhaf gelebilir ama yeni bir meslekten bahsedeceğiz değerli izleyiciler. Dolandırıcılık uzmanlığı. Evet, böyle bir meslek var. Yılın mesleği olmaya aday bu dolandırıcılık uzmanlığı. Peki ne demek, ne anlama geliyor? Dolandırıcılık uzmanları ne yapar? Onu bir görelim.
Sizce hangi meslek birinci sırada?
Yazılım mühendisi ya da bilgisayar mühendisliği olabilir.
Bilişim sektörüdür.
Yazılım ve teknoloji üzerinedir muhtemelen.
Doktorluk ya.
Ama değil, dolandırıcılık uzmanlığı birinci sıradaymış.
Dolandırıcı.
Şaşırdınız mı?
<laughs> Evet, açıkçası.
Kimi şaşırdı, kimi doğal buldu. Öne çıkan meslek grupları belli oldu.
Ben şu an meslek lisesi okuduğum için bilgisayar mühendisi veya yazılım mühendisi istiyorum.
Doktorluk olabilir.
Doktorluk, mühendislik, öğretmenlik bunların her biri daha önce ilk tercih edilen meslek gruplarının başında geliyordu. Ancak şimdilerde ise gelişen teknolojiyle ve artan dolandırıcılık vakaları nedeniyle tercih edilen bir başka meslek grubu daha var. O da dolandırıcılık uzmanlığı.
Araştırmayı profesyonel sosyal iş ağı LinkedIn yaptı. Türkiye'de yılın öne çıkacak meslekleri tespit edildi. Listede yer alan dolandırıcılık uzmanı pozisyonu teknolojik gelişmelerin getirdiği mesleklerden biri olarak öne çıktı.
Dolandırıcılık uzmanlığı, dolandırıcılık konusunda uzmanlığı olan ve şirket çalışanlarını sürekli bilgilendiren bir yapıda da çalışıyor olabilir. Bunun dışında dolandırıcılık uzmanlığı şirket içerisinde herhangi bir departmanda oluşabilecek olumsuzluk ve yolsuzluğu tespit edecek yapıda da çalışıyor olabilir. Yani bir dolandırıcılık uzmanlığını çok geniş bir çerçevede görmek gerekiyor. Talep doğrultusunda kendini şekillendirebilen bir iş dalıdır bu.
Düşünür müydünüz siz böyle bölüm?
Asla. Düşünürdüm ben.
Meslek olarak düşünmez miydiniz denetleme amaçlı?
Ya yok ya.
Teknoloji çağında olduğumuz için bunlar gayet mümkün şeyler.
İş ilanlarında dolandırıcılık uzmanı olarak geçen meslek, fraud uzmanı olarak da biliniyor.
En küçük kendi çocuklarımızdan söyleyebilirim. Teknolojiyle tanışıyorlar. Tanıştıkça bütün suçlar en küçük yere kadar iniyor. Bununla da mücadele etmek gerekiyor.
Dolandırıcılık had safhada ve ondan siber suçlarla alakalı olarak hani halkımızın da bilinçlenmesi gerekiyor.
Bu mesleği seçenlerin işi dolandırıcılık faaliyetlerini araştırmak, izlemek ve önlemek. Genellikle bankalar, sigorta şirketleri ve diğer finansal kuruluşlarda görev alıyorlar. Peki dolandırıcılık uzmanı olmak için hangi eğitim alınmalı?
Sayısal veriler ve sayısal veriler üzerindeki dolandırıcılıklar üzerine ağırlıklı olarak dünyada çok fazla tercih ediliyor. Bu anlamda matematik mühendisliği çok doğru bir tercih olabilir. Bilgisayar mühendisliği, istatistik bölümü, yine bunlar çok doğru tercihler olabilir.
İstanbul'da en çok aranan mesleklerse sistem analisti, kalite ve pazarlama asistanı pozisyonları oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.